Sırada ne var?
Şu an kişim hamurunu yaptım.
Anneciğim, kayınvalideler neler söylüyormuş bir bilsen.
Ben söylemem.
Anne yaprağın tuzu olmuş mu? Bir bak bakalım.
Son bir saat kırk dakika gelin hanım, hiç fena değilsin.
Bence de değil. Yani evde yaptığımda da bu sürelerde yapmıştım.
Evde ne kadar sürede bitirdin?
Yani masa hazırlamaya uğraşmadım. Masa, sadece yemeklerimi bitirdiğimde yirmi dakikam vardı.
Temizlenip ayıklanan maydanozlar doğrandıktan sonra yaprak sarmanın iç harcına ekleniyor. Gelin hanım, düğününüz nerede oldu?
İstanbul'da.
Kalabalık mıydı?
Çok. Yani salonum benim yedi yüz elli bin kişilikti. Hiç boş yer kalmadı. Hatta ayakta bile kaldılar.
Kayınvaliden kaç bilezik taktı?
Beş taneydi değil mi anne?
Evet.
Beş tane bir set taktılar. Görümcem de saat taktı.
Yaprak sarmanın iç harcı istenen kıvama geldikten sonra meşhur Tokat yapraklarına sarılmaya başlıyor.
Güzel, aynı güzel yapmışsa yani yerli yerinde zeytinyağlısını, fıstığını, kuş üzümünü, her şeyini güzel koymuşsa kıvamında güzel olur o. Ona bir şey diyemem. İçinin kıvamı iyiyse, kuru değilse, çiğ değilse beğenirim.
Onun içinin baharatı önemli, pirincinin pişip pişmemesi, çok diri mi, yani cıvık mı, e, sarımına da dikkat ederim. Kalem gibi olması lazım.
Sarmanın içi çok renksiz oldu.
Hayır hayır çok güzel. Biz evde de böyle yapıyoruz zaten. Daha organik oldu.
Zeytinyağlı böyle yapıyoruz.
Salçasız hazırlanan yaprak sarmalar tencereye alındıktan sonra suyu ve yağ ayarlanıyor.
Sarmalarımın üzerine koyuyorum kararmasın diye.
Tokat'ta kararmasın diye böyle mi yaparlar?
Evet.
Peki plastik zararlı değil mi?
Hayır değil. O plastik değil çünkü poşet, yani buzluğa attığımızda da o zaman zararlı olması gerekiyor. Buzluğa da her şeyi poşetle koyuyoruz.
Padişah yastığının pişen pandispanyası fırından çıkarken kişin ıspanaklı peynirli harcı için soğan kavruluyor. Sac tavaya sıvı yağdan sonra yine rondodan geçen soğanlar ekleniyor. Bu etin bir özelliği var mı gelin hanım?
Yağsız dana eti e, sotelik doğranıyor. Yani kuşbaşından biraz daha küçük.
Şahine onu biraz daha kız.
Evet anne.
Saç kavurma. Şimdi saç kavurma evet çok gördüğümüz, bildiğimiz, yaptığımız, yediğimiz bir yemek. Ama tabii e, önemli olan eti kurutmaması saç kavurmada. Onu da güzel baharatlandırması. Mesela kekini en son atmalı ki yani acı tat vermesin içine.
Sac tavaya etten başka ne koydun?
Su koydum. Direkt tavaya suyla birlikte koydum.
Başka bir şey ekleyecek misin?
Evet, e, biberleri eklenecek. Domates sosu ekleyeceğim tekrar.
Kiş için kavrulan soğanlara ıspanaktan sonra pul biber ve karabiber ekleniyor.
Anneciğim sen kocanla nasıl evlendin?
Ben de bunun gibi evlendim. Aynı köylüydük. Ben çok istemiyordum ama ben buraya geldim, ardımdan eşimi de gönderdiler.
Genç kızken çaktırmadan seni kesiyor muydu yoksa?
Kesiyordum, kesiyordum. Ben de kesiyordum.
Gelin hanım biberler ne için?
Koyayım saç tavam için.
Hadi bir an önce saç tavayı yap da tadına bakayım.
Ben de çok <laughs> istiyorum.
Kalan süremiz ise tamı tamına bir saat on beş dakika. Ana yemek için doğranan kapya ve yeşil biberler et ve soğanlarla birlikte kavrulmaya devam ediyor. Şimdi neye geçtik?
Kızartmamın malzemelerini doğrayacağım.
Kızartmanın adı neydi?
Kapya biber yatağında kızartma.
İçinde neler olacak?
Patlıcan, kabak, patates olacak. Daha sonra sosumu pişirip onların hepsini sosla birleştireceğim.
Ara yemeği kızartmanın sebzelerini hazırlayan yarışmacımız sac kavurmanın tuzunu ayarlıyor. Bu kadar tuz yeter mi?
Yetmezse yine atarız.
Bakarız, tekrar ekleriz.
Tuzsuzun kolayı var, tuzunun kolayı yok.
Bu tereyağı nereden?
Tereyağı köyden geldi, anneannem yaptı.
Sac kavurmaya tereyağı eklendikten sonra kızartma için soyulan patatesler doğranıyor. Bundan sonra neye geçeceksin?
Bundan sonra kişe geçiyorum. Bunları doğrayıp kişin biraz da sıcak olmasını istiyorum. O yüzden geç başlayacağım. Soğuk olduğu zaman çünkü içinde krema var ya, tadı kötü olur.
Programı izlerken en çok neye kızıyordunuz?
Yani burada gerçekten iki saat çok uğraşıyoruz. Olmamış olsa bile hiçbir geline üçün altında verilmemeli bence.
Ama veriyorlar.
Yani ben kayınvalideme de söylüyorum. Asla kimsenin hakkını yeme. on beş bin lirayı kazanırlar. Biter ama kul hakkı ödenmez. Hiç kimsenin hakkına girilmemesi gerekiyor.
Anneciğim, gelinin çok dağınık çalışıyor.
Aynen öyle. Ne?
Evde de öyleyim. Dağınığım ama yapacak bir şey yok. Güzel bir şeyler çıkacaksa olacak.
Ne istiyorsun?
Bir tava daha getir, kırmızı biberlerimi yapacağım.
Aha getirdim, getirdim burada.
Hani nerede o olmaz. Ha, arkadaki okey tamam.
Evde de dağınık mı?
Gerçekten dağınık çalışıyor.
Peki mutfağı kim topluyor?
Kendi topluyor, ben ne toplayacağım?
Ben topluyorum.
Evde yemekleri kim yapıyor?
Ben yapıyorum.
Bir senedir bu yapıyor.
Kızartma yatağı için kapya biberlere kesikler atıldıktan sonra patlıcanlar doğranıyor. Gelin hanım, o kadar zaman geçti, ortada bir şey yok.
İşte o yüzden çok gitmiş diyorum.
Çok zaman gitmiş diyor.
Zeytinyağlı yaprak sarma bitti mi?
Evet o bitti. Kekimin hamuru bitti. E, kreması bitti. Kişimin iç malzemesi bitti.
Ara yemek için kapya biber ve patatesler ayrı ayrı kızarırken bir yandan da domates sosu hazırlanıyor. Gelin hanım, gerçekten çocuklarını kayınvalidenden kıskanıyor musun?
Evet yani bazen e, uyuturken falan küçük kızım diyor beni babaannem uyutsun. O zaman kıskanıyorum tabii ki.
Anneciğim, torunlarını senden kıskanıyor.
Torunlarım kız, bana düşkün zaten torunlarım.
O yüzden kıskanıyor işte.
Kıskanı kıskanı, bana kıskanı.
Kızaran patateslerin yerini patlıcanlar alırken kapya biberler yer değiştiriyor.
Ardından kiş için dinlenen hamur tekrar yoğrulduktan sonra merdane ile açılıyor. Gelin hanım, eşinle çocukluğunuzdan beri tanıştığınıza göre iyi de arkadaşsınız.
Evet, yani biz çocukluğumuzdan beri zaten hani birbirimizi seviyoruz, öyle söyleyeyim.
Evleneceğinizi düşünüyor muydunuz?
Şahine bibere bir bak kızım kaynıyor.
Yani hani küçükken çok aklımız ermediği için düşünmüyorduk tabii ki ama büyüdükçe evet.
İkiniz de birbirinizin ilk aşkı mısınız?
Aynen öyle.
Çok ayrı kaldınız mı?
Şunu da karıştırıyorum.
Yani çok ayrı kalmıyorduk zaten. En fazla e, bir iki hafta. Ondan sonra barışıyorduk.
Kaç kere ayrılıp barıştınız?
Sayısını bilmiyorum.
Uğur'un başka flört nereye olmuş?
Oldu evet.
Kıskançlığından mı ayrıldınız yoksa?
Kıskançlığımdan olabilir evet. Yani önceleri daha çok kıskançtım. Şimdi o kadar değilim.
Neden kıskanıyordun?
Yani hafta sonları falan şimdi arkadaşlara vakit geçirmek istiyor. Ben biraz ona surat yapıyorum. Evde kal, benimle vakit geçir. O zaman da öyleydi. Birlikte vakit geçirelim diyordum. O da e, arkadaşlara vakit geçirmek istiyordu. Sorun yaşıyorduk o şekilde.
Kek kalıbına yerleştirilen kiş hamuru fırına alındıktan sonra kızaran patlıcanlar yerini kabaklara bırakıyor. İkiye kesilen pandispanyanın arasına şerbet döküldükten sonra labne ve krem şanti karışımı konuyor. Kişin içi nerede?
Kişinin içi orada.
Kişinin içi hazır orada.
O hazır. O çok kolay zaten. Hemen kremamı içine atıp peynirimi doğrayıp e, beni strese sokmayın.
Şehriye pilavın yok.
Olacak hep.
Kış salatası da yok.
Hepsi kolay. Hepsini on dakikada hallederim.
Menünün kolay olduğunu itiraf ediyor musun?
Hayır, yani en sona bıraktıklarım kolay. En baş ben uğraştırıcı olanları yaptım ki.
E az önce hepsi kolay dedin.
Sona kalanların hepsi kolay. Pilavım, salatam, onlar zaten klasik yemekler.
Krem şantinin üzerini pandispanya ile kapatan yarışmacımız şerbetini de döktükten sonra tatlısını buzdolabında soğutuyor. Çorba içinse temizlenip doğranan brokoliler sıcak suya bırakılıyor. Haftanın yemeği kişin ıspanaklı harcına krema ve beyaz peynir ekleniyor. Ispanaklara ne koydun?
Kremamı koydum, beyaz peynirimi koydum, ıspanağımı koydum, yumurtamı koydum. Şu an o bitti.
Son otuz yedi dakika.
Şaka yapıyorsunuz anne.
Yavrum ne yapayım ben?
Hemen kettle'a su koy, hemen pilava geçeceğim.
Kettle'da su var kettle'da.
Pişen hamurun üzerine ıspanaklı peynirli harcı yayan gelinimiz kişi tekrar fırına veriyor. Şimdi neye geçtin?
Şehriye pilavını yapmıyorum.
Ee, salatamın şey, e, çorbam için şey e, doğrayacağım. Havuç ora salatamı da halledeceğim.
Anneciğim, gelini savunabilecek misin?
Savunacağım, savunacağım.
Yetiştirirsem savunur. Ama şu an ben de hiç memnun değilim durumda.
Neden memnun değilsin?
Çünkü yetişmedi yani evde ben bu saat geldiği zaman her şeyimi bitirmiştim.
Evet.
Son yirmi dakika kala her şeyimi bitirmiştim.
Kış salatası ve brokoli çorbası için havuç rendeleyen gelinimiz ara yemeği için kızaran kabakları kızgın yağdan alıyor.
Çorba için ne hazırlıyorsun?
Şimdi soğanını kavuracağım. Ee, şeyini koyacağım. Ununu koyacağım, havucunu koyacağım. Kavuracağım onların hepsini. Brokolilerini ekleyeceğim, kaynatacağım, bitecek. Sonra blenderdan geçireceğim.
Brokoli çorbası için soğanlar, pilav içinse arpa şehriyeler farklı tencerelerde kavrulmaya başlıyor. Çorba için kavrulan soğanlara rendelenen havuçlar ekleniyor.
Anne su hazır değil mi? Bak çorbayı birleştiriyorum artık.
Hazır hazır. Hazır.
Çorbanın ununu kavuran yarışmacımız suyunu da ayarlıyor.
Süt ve brokoli ikisinin çok tatlı bir tat vereceğini düşündüğümden çok bizim evde kullanılmıyor açıkçası.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.